Günaydın. Bugünkü videoda başarısızlığın o böyle saçma bir hissiyatın olmasından konuşmak istedim. Çünkü mesela şu an daha çok uyumam gerekiyor ama uyuyamıyorum. Çünkü işte yaptığım başarısızlıkların hepsi toplanıp suratıma suratıma ve üstüme üstüme geliyorlar. Bunun tabii ki de ortaya çıkmasındaki temel bir başarısızlık var. İşte dün trainee barista'dan uzman barista, normal baristaya geçiş için bir tane sınav var. Ve onun için iki tane imza içeceği yapmamız gerekiyor. Ben yapamadım. Sütü ısıtmakla alakalı bir problem oldu. Zaten espresso shot'ını çekmek makine yapıyor. Çok fazla köpürttüm. Dolayısıyla içeceklerin ikisi de olmadı. Ve böyle karşımda bölge müdürünün bu böyle yapılmaz, bu çok köpüklü, bu işte bu sence olmuş mu dediği şeyde zaten o anı sonradan hatırlamaya çalıştığımda içecek yaparken aşırı panik olup her şeyi unutup ne yaptığımı ne ettiğimi bilmeden bir şekilde bir şey yaptım. Ve başarısızlık böyle suratıma öyle bir vurdu ki kendime çok kızdım, çok sinirlendim. Çünkü sınava girmek için çok ısrar etmiştim. Benimle beraber çalışan ve hoşlanmadığım ama aynı noktada olduğumuz bir tane daha trainee var çünkü. Ve ondan hoşlanmadığım için bir noktada aynı zamanda işin içerisine hırs da girdi birazcık. Dolayısıyla ben yapabilirim, ben hazırım gibi düşünmüştüm. Ama değilmişim. Ve yapamadım. Ve normalde yapabildiğim bir şekilde yapamadım. İşte bir sürü hesaplama yapmıştım. İşte sütü şu kadar kullanmalıyım, bunu böyle yapmalıyım, şöyle olmalı, böyle olmalı. Her şeyi hesaplamıştım daha öncesinde. Ama uygulamayla pratik kesinlikle aynı olmuyormuş. Dolayısıyla sınavdan geçemedim sınavı. Ve bir sonraki gelişinde yapacak mı, yapmayacak mı? Beni hala çalıştırmaya devam edecekler mi? Bunu bilmiyorum.
Ve işte ondan sonra belki tesadüftür, belki değildir. Bana yakın oturan bir kadın arkadaşı işte başvuru formunu gördüm, böyle işe alınacakmış gibi. Dolayısıyla başarısızlığım böyle yüzüme daha çok vuruldu. İşte hani böyle sanki hayatta işte olumsuz hiçbir şey benim başıma gelmeyecekmiş gibi bir utanç içerisine girdim. Hani normal bir şey belki ama benim için fazla mükemmel olması gerektiğini düşünen, fazla takıntılı olan benim için çok yıkıcı bir deneyimdi gerçekten. İşte böyle akşam geldim, ağladım falan. Bir de bu arada bu hani bir şeyin fitilini ateşlemiş gibi oldu. Sonrasında işte özel hayatımla iş hayatımın arasındaki dengeyi kuramamak. Atıyorum işte çalışıyorum ama evimin belli noktaları her zaman bir noktada dağınık oluyor. Ve onları düzeltmek için zamanım olmasına rağmen enerjim olmadığını hissetmediğimden yapmıyorum. Dolayısıyla bu bir başarısızlık. Ve hayatımın 2,5 ayını bu işe adadım. Çalışıyorum. Elimden geleni her şeyi yaparken bu işte başarısızlık yaşamam. O zaman ben neden yaşıyorum? Neden bu şekilde çalışmaya devam ediyorum'a yol açtı. Dolayısıyla böyle düşünce, düşünce, düşünce başarısızlık ortada bir etken olarak duruyor. <sighs> Bu şekilde. Ve sonra şeyleri düşündürttü bana. Daha çok gencim. Bu kadar işte atıyorum ha şu an hayatımın işte önemli bir noktasını kapsıyor belki bu durum ama bu kadar küçük bir şey için bu kadar çıldırmak, bu kadar işte üzülmek, daha bana başında bunu yapıyorsa <laughs> sonrasında ne yapacak? Bunları düşündüm. Ama düşünmek tabii ki de üzülmemi engelliyor mu? Hayır, engellemiyor. Sonra böyle düşünmeye devam ettim. İşte uyudum, uyandım. Düşünceler başa çıkamadım bir noktada. O yüzden de böyle video çekmek istedim. Yani bu ne ilk yaşadığım başarısızlık ne de son yaşadığım başarısızlık olacak. Ama uzun zaman sonra işte üniversiteden mezun olalı bir yıl oldu neredeyse.
Uzun zaman sonra yaşadığım böyle çat pat bir başarısızlık. Bir de ucunda maddi özgürlüğün olduğu için daha çok etkiliyor seni. İş bulunur mu? Şu an durduğum yerden evet daha iyi iş bulunabileceğini düşünüyorum. Çünkü 3 ay öncesindeki kişi değilim. Ama bilmiyorum. Yani bir sürü şey düşünüyorum. Ya o başarısızlığın böyle kekremsi tadı geldi ve oturdu ve sürekli düşüncelere itiyor beni. Dolayısıyla çalışmaya odaklanmak da zor oluyor. Şu saçım niye böyle? Birisine yaptığım, bu arada hani bölge müdürü bir yana, birisine yaptığım bir içeceğin işte elinize sağlık çok güzel olmuştu diyerek bana geri dönmesi. Ya da işte evet şimdi tattım, önerdiğiniz içeceği çok beğendim, işte görüntüsünden çok memnun olmaları. E, bunlar bana çok keyif veren şeyler. İşte ismine hitap etmeleri, ismini taktığım için. Yani insanlarla bu şekilde iletişim kurmak bir içecek üzerinden. Kahvedir, çaydır, işte milkshake, soğuk içecek üzerinden. Bir noktada onu da sevdiğim için o ilişkinin evet üzüldüm ama sonrasında işte bölge müdürü gittikten sonra yaptığım içeceğe elinize sağlık, çok iyi olmuş vesaire vesaire denmesi beni mutlu etti ama bir noktada etmedi çünkü resmi olarak bir şey yapamadım. Evet, bölge müdürü orada değilken yapabiliyorum ama bölge müdürü oradayken işte devam edebilmemin şartı olduğu için yani kendimi aşırı aptal, güçsüz ve harcadığım emeğin karşılığını alamamışım gibi hissediyorum ve bunun yine sorumlusu benim. Benim suçum yani. Benim yapamamam. Dolayısıyla <laughs> bundan sonra ne olacak bilmiyorum. Sadece ya bu ilk yaşadığım başarısızlık da değil. Son yaşadığım başarısızlık da olmayacak ama bu saçım niye böyle?
Ama böyle son zamanlarda aşırı vurucu bir başarısızlık olduğu için videosunu çekmek istedim. Enerjim düştü çünkü. Neyse, bundan sonra toparlanacağız. Yani bir de mesela atıyorsanız atın lan. Atıyorsanız atın. Hani mesela işten atılmak ya da işten ayrılmak gibi bir şey, karşı taraftan gelen bir istekle hiç yaşamayacağımı düşündüğüm bir şeydi. Şu an düşünüyorum. Ve şu an o mükemmelliyetçiliğe bir şey vurulduğu için aslında hiç alakası yok. Yani çünkü mesela işte böyle düşündüğüm için biliyorsunuz ki internet size böyle videolar çıkarmaya başlıyor. İşten ayrılan, yani işten çıkarılan insanların yorumlarını okuyorum. Ve görüyorum ki hani onlar da normal insan. Onlar da aynıyız. Aramızda hiçbir fark yok. Dolayısıyla böyle düşünmemem gerekiyor. Her şeyi bu kadar kalıba sokup her şeyi bu kadar mükemmel bir şekilde ilerlemesini beklememem gerekiyor. Pürüzler mutlaka olacak. Girdim ve kaldım. Belki bir sonrakini de yapamayacağım. Sadece şu an bunu yapmak bana şu noktada yardımcı olmuyor. Bunda yaşadığım başarısızlıkta bu kadar tepki veriyorsam ilerleyen dönemlerde yapmak istediklerim, hayallerim olan şeyleri gerçekleştirirken yaşadığım başarısızlıklar ya da yolda yaşayacağım başarısızlıklar da nasıl başa çıkacağım? Şu an tek şeyim bu. Hani işte kendimi idame ettireceğim. Bilmiyorum bu şekilde. Görüşürüz. <laughs> İnanmıyorum kendime. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.